Evet değerli arkadaşlar, şimdi açtığımız kuyuya borular döşeyeceğiz. Hava çok sıcak şu anda. Şöyle bir kısa bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar, kuyu için çakıl getirdik. Kuyu için çakıl. Aleykümselam. Kuyuya borular döşeyeceğiz. Yanına da bu taşlar geliyor.
Arada iki
Evet, göz kararıyla ne yapıyoruz?
He, biraz daha.
Biraz daha. Biraz ileri git abi. Evet, 3,5 tonu indirecek göz kararıyla kamyona bakıyor, taşa bakıyor. Ne kadar indi? Evet, kantar yok. Evet, kilosunu hesaplıyor. Yarım kilo daha geldi. Sen ancak ileri gidersen olur.
O zaman hepsini.
Evet, kantar olmadığı için ayakla 3,5 buraya gelecek. Diyor tahminen diyor 3,5 ton buraya gelmiş oluyor. Evet, gördüğünüz şekilde boruları kuyuya döşeceğiz ki etrafında da taşlar. Evet, Ahmet Bey, kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Efendim abi. Abi 14 senedir biz bu işi yaparız.
Evet.
Çocukluğumuzdan beri meslek eğitimden elektrik bölüm mezunuyuz. Oradan itibaren staj döneminde de hem elektrik hem dalgıç pompa üzerine biz bu işle uğraşıyoruz abi.
Yani sonradan öğrenme değil, bilinçli şekilde bir şekilde evet.
Yok sonradan tabii bilinçli şekilde yetişmeyiz bu işte. Çıraklıktan gelmeyiz yani abim benim.
Cihanbeyli'den geliyorsunuz.
Cihanbeyli'deyiz aynen.
Evet. Çok çok mutlu oldum. Kaç metre getirdiniz abi?
Abi şu anda 7 adet 28 metre toplam boru getirdik biz buraya.
Peki kuyu hakkında biraz bilgi verir misiniz? Şimdi kuyu açıldı sondajla.
Evet.
Siz burada ne yapıyorsunuz?
Abi şu anda kuyuyla, sondajla kuyuyu açtınız. Açtığınız zaman bundan sonraki işlem kılıflama. Kılıflama nedir? Kuyunun göçmemesi için içine atacağımız, yani kılıf dediğim şu boruları salacağız.
Yani
Siz bahçe dalgıcınızı saldığınız zaman kuyunun göçmemesi ve suyunuzun gitmemesi için yapılan bir işlemdir bu.
aynen.
Sağlamlık açısından yani. Kuyumuzu tam teşkil sağlam şekilde ayarlayacağız inşallah abim benim.
Evet.
Evet, bu borular döşeniyor. En alt kısmına. Etrafında çakıl gelecek. Kuyudaki su temiz olarak çıksın diye. Bunu başlık için kullanıyorsun değil mi?
Aynen başlık için kullanıyorum abi.
Yani evet.
Yani kılıfları sallarken hani ipine sallarken zarar vermemek açısından.
Evet. Tam aşağı indiriyorsunuz.
Tabii tam aşağı indireceğiz. Ondan sonraki
Siz gittikten sonra biz çakıl koyuyoruz.
çakıllamasını yapacaksınız, evet.
Onu sağa sola kaydırabiliriz değil mi? Önemli olan tam ortaya getirmek.
Aynen sağa sola. Tam ortalı şekilde çakılı düzgün bir şekilde salmak daha önemli bu işte.
Aynen. Evet, içini yağlıyorlar. Ondan sonra ikinci boruyu koyacaklar. Bu birinci boru sadece indirmek için. Evet, çok hızlı bir şekilde yapıyorlar. Usta oldukları için ne yaptıklarını biliyorlar. Evet, ilk borumuz şu anda giriyor. Evet, kuyunun kılıfı bunlar. Bu borularda da böyle delik delik var.
Evet, birinci boruyu tutmak için kilit koyacaklar bu demiri. İkinci boruyu bağlamak için. Evet, kuyu kılıfları nasıl yapılıyor? Şimdi onu yapıyorlar. Gördüğünüz gibi bağlantı yapıyorlar. Sıkıştırdıktan sonra bunu çıkarıyorlar. İkinci boruyu döşüyorlar.
Al ara.
Evet. Şu anda sıkıştırıyor.
Bekle. Az bir şey daha sal. Açık kılıf dediğimiz kenarları bu şekilde kesik şekilde suyu daha rahat alabilmeniz için kuyudan.
Evet. Aynen, aynen.
Kapalı atarsak suyu alamazsınız.
Evet. Bilmeyenler için söylüyoruz. Açık kılıf demek. Burada delikler var. Bak görüyorsun, su buradan içeri geçiyor.
Gresi alayım.
Evet, ikinci boru, her bir boru 4 metre.
Sal. Ağır ağır, ağır ağır. Yavaş. Bekle. Az bir şey daha sal.
Evet, gördüğünüz gibi ikinci boru gidecek.
Anahtarı bir de.
4 4 8 metre yapıyor. Evet, sıkıştırmayı yapıyor.
Halat az bir şey daha sal.
Evet, teknik olunca böyle oluyor. Usta adam. Evet değerli arkadaşlar, bir boru 4 metre. Şu anda üçüncü boru giriyor. 12 olacak. Bakalım kaç metre boru aşağı iner.
Sal.
Sal bakayım. Dur. Hop. Sal.
Böyle yaparken hiç aşağı düşürdüğünüz oldu mu?
Allah'a şükür kendi hatamızdan dolayı düşürmedik ama tabii sökerken veya takarken borunun çivilerinin kırılması veya sıyırmasından dolayı hatalar oldu tabii.
Yok, yani borudan. Peki ne yapıyorsunuz o?
Onu çıkartma şeylerimiz var, aparatlarımız var, sistemlerimiz var. O şekilde çıkartıyoruz.
Neyle çıkarıyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, yani hidrolik pistonlu şeylerimiz var, çene dediğimiz.
Evet.
O şekilde sistemler var, o şekilde sistemle çıkartıyoruz. Mesela borunun içine salıyoruz, bu şekilde açıldığı zaman pistonla alıp geliyorum.
O şu anda da sizde var mı?
Tabii tabii.
Benim telefon buraya aşağı düştü.
Mevcut.
Acaba onu yapma imkanımız var mı?
Ha o telefon öyle küçük şeyleri çıkartmıyor maalesef.
Öyle mi? Büyük, büyük parçalar takın.
Tabii. Büyük bu şekilde parçalarla aynen.
Ben telefonu buraya düşürdüm ya.
Öyle mi?
Hiç sorma ya.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Kaldır.
Evet, şu anda 5. borumuzu döşüyoruz. İnşallah aşağı kadar gider. Benim korkum 15 sene önce burayı kazmıştım.
Ama
Son taş. Tabii o zaman 30-35 metre yaptım. Fakat şu anda çökme var mı yok mu, ne kadar aşağı gider, onun ölçümünü yapıyorum. İnşallah daha da çok aşağı gider.
abi şu an
Evet değerli arkadaşlar, şu anda borumuzu döşedik. Allah senden razı olsun.
Senden de Ramazan abi, ne demek.
Buralara kadar geldin. Eline ayağına sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bereketli olur.
Şu anda kaç metre boru?
Şu anda 24 metre borumuz var toplamda.
Toplam 24 metre.
24 metre aynen. Borumuzu saldık.
2 metre yukarıda 22 22 metre aşağı indirdik.
2 metre yukarıda. 22 metre falan toplamda yani yakında. Evet.
Kaç metre su vardı aşağı yukarı?
Aşağı yukarı 20 metre suyumuz var.
20 metre suyumuz var. Önemli olan bu suyu çektikten sonra doluyor, devamlılığı var mı yok mu?
Evet, devamlılığı, bitmemesi.
O da şansa bağlı.
O çok önemli bize.
Evet, çok çok sağ ol, teşekkürler.
Nasip meselesi yani. Hayırlısı. Sen de sağ ol abi.
Evet değerli arkadaşlar, bu kuyunun etrafındaki boruya şu çakıl taşları girecek. Kepçe buradan getiriyor. Buraya dökecek. Evet, bu deniz çakılı. Herhangi normal bir çakıl değil. Deniz çakılı. Evet, şu anda kepçemiz geliyor.
Bu tarafa. Gel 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 gel. Tamam. Evet. Zahmet olması için ikincisini getirecek. Evet. Bu çakıl kumları bunun içine koyacağız. Evet. Evet, ikinci kepçe gelecek. Buraya dökecek. Evet değerli arkadaşlar, ne olursa olsun, ne iş yaparsanız yapın, muhakkak ve muhakkak arkamda yapılır yapmayın. Yapacaksanız üstünde bulunun. Gel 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 gel. Tamam, çok şahane. Bir tane kaldı. Süper. Evet değerli arkadaşlar, bir taraftan kapı yapılırken şöyle göstereyim. Dış kapı yapılıyor. Bir taraftan kuyunun etrafına şey döşeniyor. Evet değerli arkadaşlar, şimdi kumu koyuyoruz. Hem sağlı sollu eşit şekilde borunun etrafına şöyle göstereyim. Evet. Bu kum girecek. Evet. Biz standart olarak sağlı sollu koyuyoruz. Çok çok dikkat ediyoruz. Evet. Kovayla da girilir. Ben de çakılı buraya koydum ki taşımasınlar. Evet. Evet, bu boru kesilecek motor girmesi için aşağıda biz fazla bıraktık. Evet. Evet, kendi işinizin üstünde durmasanız sizden sonra yapılacak iş bu demek oluyor ki gelecek sene yeniden başlayacaksınız.